ELAZIĞ'DA jandarma ve polis ekipleri tarafından hırsızlık yaptıkları belirlenen 3 kişi yakalandı.
Elazığ'da polis ve jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmalarda hırsızlık yaptığı belirlenen 3 zanlı yakalandı. Elazığ'da Gözebaşı Köyü mevkiinde açık kasa bir araçta 2 süt makinası, bir büyük tüp, 2 kazan, bir demir pano gibi malzemelerin olduğu ve Molakendi bölgesinde başka bir araçtaysa elektrik kablolarının olduğunun görülmesi üzerine jandarma devriyelerince malzemelerin hırsızlık malzemeleri olduğu düşünülerek araçlar durduruldu. Jandarma ekiplerince malzemeler hakkında yapılan araştırma sonucunda malzemelerin hırsızlık malzemeleri olduğu anlaşılarak iki olaya karışan iki şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı. Hırsızlık malzemeleri jandarma tarafından sahiplerine teslim edildi. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri de farklı adres ve tarihlerde pikap tarzı 4 araçtan akü hırsızlığı olayının faillerinin tespitine yönelik çalışma başlattı. Yapılan KGYS güvenlik kamerası ve saha çalışmaları neticesinde olayın şüphelisi olduğu belirlenen EÇ yakalanarak gözaltına alındı. Zanlı Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi.